Arkadaşlar bugün Mondial Drift L'de tekere alma vakası yaşadık. Tekerdeyken makine altımızdan kaydı. Olayın başrolü benim. Birinci viteste tekerde giderken 5-6 metre gittim. Çok senteye geldiğinden dolayı frene geç basmamdan kaynaklı olduğum gibi motorun üstünden düştüm. Altın elbiseli adamın tabiriyle tam bir sikkocanlık yaptım. Motorun en önemli olan parçalarından biri debriyajdır. Debriyajı kullanmamızı sağlayan manet de kırıldı. Bu saçma bir kazada. Bunun değişimini merak eden arkadaşlar için, tamirciden uzakta yaşayan arkadaşlar için debriyajsız gitmeyeceği için motosiklet kolay kolay değişimini ufak yolla anlatacağım. Siz de kendiniz değiştirebilirsiniz. Öncelikle şurada Mondial Drift L'de meydan var olan, gel. Mondial Drift L'de var olan direksiyondaki sabitleme şeylerini sökeceğiz. Biz üsttekini söktük. Alttakini de sökeceğiz. Öncelik amacımız bu arkadaşlar. Bunları söktükten sonra aynayı sökeceğiz. Zaten aynayı gevşetmiştik az bir şey. Bunları söktükten sonra böyle zaten motor pert ayarında. Sıkıntı yapmıyorum ben arkadaşlar. Bu parçayı atalım. Buradan iki tane fiş var. İki tane kablo var. Bunları buradan çıkartıyoruz arkadaşlar. Bunları buradan çıkarttıktan sonra kolay bir şekilde kırmamaya özen gösterin. Debriyaj sensörü diye geçiyor bu. Çıkarttıktan sonra arkadaşlar şunu gevşeterek ve böyle yaparak çıkartıyoruz arkadaşlar. Biz bu aynada şurasını gevşetmiştik zaten elim anahtarla. Elimle çok rahat bir şekilde çıkartıyorum. Sizler de çıkartmaya elimizle çıkıyor falan diye düşünmeyin. İlla ki bir anahtar gerekiyor. Burada yeni manetimiz var arkadaşlar. Yeni maneti de şöyle sıfır aldım. Ben 350 liraya aldım. Sizin bölgenizde kaç liraya satıldığına örnek bir fiyat olarak bilginiz olsun arkadaşlar. 18 Nisan'da. Bundan bir hafta sonra düşersiniz. Fiyat falan etkisi yaşamayın arkadaşlar. Gerçi bir şey yapamazsınız da adamlara. Serbest piyasa der. Git başka birinden al der. Gidip başka birinden almak zorunda kalırsınız. Şu şeylere takacağım, soketleri. Şu soketler arkadaşlar tekrardan girdireceğiz. Kırmamaya özen gösterelim. Dikkatli bir şekilde yapalım. El becerisi güzel olan arkadaşlar zaten bunu tek seferde yapar. Ben video aldığım için biraz heyecandan dolayı tek seferde yapamadım. Arkadaşlar şu parça düştü. Şu parça düştü. Bu parçayı tekrardan takacağım.
Siz de dikkat edin arkadaşlar. Şunu çevirmeyi, bir tur çevirmeyi unutmayın. Şöyle bir tur çevirirseniz düşmez. Yarım tur, bir tur şeklinde. Öncelikle bunu böyle üstün körü sıkıyor. Aynayı taktıktan sonra ayarlayacağız arkadaşlar. Siz kendinize göre de ayarlayın. Usta taktıktan sonra ustayla papaz olmamak için usta takarken veyahut da siz kendiniz taktıktan sonra az bir şey gevşetip tekrar ayarına bakabilirsiniz arkadaşlar. En önemli olan parçalardan zaten bunun yenisi kendi üstünde geliyor. Bunu çıkartıyorum, atıyorum. Yerine yenisini takıyoruz. Debraja basın mı karteller? Yetiyor mu boyu?
Yeter ya.
Basayım ben. Şunu da takacağız ya. Bunu da takarken sıkıntı olmaz. Ben debriyajı alttan sıkıyorum. Sen tak. Arkadaşlar ben arkadaşlarımla takıyorum. Siz de aklınızda bulunsun. Tek takmak biraz zor oluyor, meşakkatli oluyor. Ondan dolayı ben arkadaşlarımdan yardım istedim. Onlar da sağ olsunlar kırmadılar. Takmak için. Teli çeksen oradan. Teli çekebiliyor musun?
Çektim.
Nasıl edeceğiz? Şunu gevşetirsek.
Az önce buradan denedik arkadaşlar. Olmadı. Buradan kısa geldi halat. Şimdi direkt manetin yuvasından alıp bir saniye. Burada alıp tamam, buradan geçirince bitiyor. Ondan sonra kendinize göre debriyaj ayarınızı yaparsınız.
Ek not olarak arkadaşlar burada kartelde bulunan debriyaj ayarı vidasını sonuna kadar aşağı inecek şekilde çevirin arkadaşlar. Çevirdikten sonra oluşan şuradaki şu şekilde olan boşluğu aşağı bu manetin telini iterek, manete giden teli iterek manetin içindeki o telin uzamasını sağlayın. Biraz daha sizin için kolaylık olacaktır. Hiç bilmeyen arkadaşlar için, bilenler zaten dememe ihtiyaç yok, yaparlar. Bilen zaten videoyu izlemez. Orası da var arkadaşlar. Son olarak şunları sıkacağız. Aynamızı takacağız. Debriyaj ayarımızı yeniden yapacağız. Motora vurur. Dipnot olarak söyle.
Bunu taktıktan sonra da şu açık kısımları böyle birbirine ters getirirseniz halat dışarı çıkmaz.
Sürüş güvenliğini tehlikeye atmaz.
Sürüş için güvenli olur.
Buradan yeniden debriyaj ayarını siz kendinize göre yapacaksınız arkadaşlar. Aldığınız manetin cinsine göre yeniden şu vidalardan debriyaj ayarınızı yapabilirsiniz. Debriyaj ayarını yapamayanlar, merak edenler yorumlarda belirtsinler. Onun da videosunu çekerim özel olarak.
Son olarak arkadaşlar bizim yapacağımız şeylerden biri şunları ayarlayıp siz de kendinize göre ayarlar yaptıktan sonra sıkmanız. Aynayı takacağım. Yolda deneyeceğim. Ona göre son sertleştirmesini yapacağım. Video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Merak ettiğiniz yerler varsa, konular varsa yorumlarda belirtmeniz gerekecek ve ben de size yanıtlayacağım. Ekstradan debriyaj ayarını isteyen arkadaşlar video olarak yorumlarda belirtsinler. Yapamayanlar yorumlarda belirtsinler. Yardımcı olmaya çalışırım. Beğenip abone olup merak ettiklerinizi yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar.